Şeytandan Allah'a sığınırım. Sizden faziletli ve varlıklı olanlar. Bakın Kur'an önce diyor ki faziletli diyor.
Evet.
Varlıklı olanlar demiyor.
Evet.
Faziletli. Çünkü fazileti yoksa varlıklı olsa da kıymeti yok.
İnşallah.
Yakınlara, yoksullara, Allah yolunda hicret edenlere, evini bırakmış gelmiş mesela Müslümanlara sığınmış.
Evet.
Mal vermekte, para verilmekte eksiltme yapmasınlar. Bol bol Allah rızası için onlara tasaddukta bulunsunlar.
İnşallah.
Affetsinler ve hoş görsünler. Bu hoş görme, demin söylediğim tarzda yine aynı şekilde yanlış anlaşılmasın. Hoş görme demek yaptığı hatayı hatırlatıp ona şefkatli davranmak.
Evet. İnşallah.
Allah'ın sizi bağışlamasını sevmez misiniz? Allah bağışlayandır, esirgeyendir diyor. Yani. Namus sahibi bir şeyden habersiz mümin kadınlara zina suçu atanlar dünyada ve ahirette lanetlenmişlerdir ve onlar için büyük bir azap vardır. Böyle it kopuk takımı mesela bir kadınla ilişkiye giremediğinde hemen ona bir iftira atar.
Evet.
İşte bana şunu dedi, bunu dedi.
Evet.
Ya şöyle ilişkiye girdim, böyle ilişkiye girdim. Ahlaksızlık yapar. Ben lise yıllarında ben çok bilirim ben akademideyken falan böyle şey.
Evet hocam. Tam dediğiniz gibi.
Ele geçiremedim mi şey yaparlar.
Evet.
Hatta kızcağızla ilişkiye girmezse bir sefer lezbiyen olduğunu yayarlar etrafa.
Evet.
Mecbur ederler onu böyle biriyle beraber olmaya. Bak diyor ki Allah, onlar için büyük bir azap vardır. Azap demiyor Allah. Büyük bir azap vardır. Mümin kadına iftira atıldığında çok büyük karşılığı var.
İnşallah.
O gün diyor kendi dilleri, elleri ve ayakları aleyhlerine yaptıklarına dair şahitlikte bulunacaktır. Diyor ki mesela ben yok öyle bir şey yapmadım diyor. Dili diyor ki evet diyor yaptı diyor. Söyledi böyle bir sözü diyor.
Evet.
Elleri ve ayakları da şahitlik yapıyor. O gün Allah hak ettikleri cezayı eksiksiz verecektir diyor. Tam. Ve onlar Allah'ın hiç şüphesiz hak olduğunu bileceklerdir. Kötü kadınlar kötü erkeklere, kötü erkekler kötü kadınlara. Tam denk diyor Allah. Evet. Kötüyse erkek diyor, kötü kadına ona. İyi ve temiz erkekler iyi ve temiz kadınlara yaraşır.
İnşallah.
Allah karşılıklı birbirine etkilenecek şekilde mesela iyi temiz kadın iyi temiz erkekten hoşlanıyor. Takva ise akıllıysa takva ve akıllı erkekten hoşlanıyor. Akılsızsa akılsızdan hoşlanıyor.
Evet.
Pisse pisten hoşlanıyor. Allah öyle bir kanun yarattım diyor. Bunlar onların demekte olduklarına uzaktırlar. Bunun için bir bağışlanma ve kerim bir üstün bir rızık vardır. Bunlar için bir bağışlanma ve kerim üstün bir rızık vardır. Yani mümin kadınlar temizdirler diyor. İnşallah Cenab-ı Allah.
İnşallah hocam.